Merhabalar, ben Merve öğretmenin. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle mayoz bölünme konusunu işleyeceğiz. Mayoz bölünme neden gerçekleşiyor, nasıl gerçekleşiyor, özellikleri neler, ondan bahsedeceğiz. Biliyorum biraz böyle zorlandığınız bir konu, evrelerde vesaire zorlanıyorsunuz. Ama en basit şekliyle, en kolay şekliyle bunu bu derste size öğreteceğim. Ama ondan önce hala kanalıma abone olmadıysan Meras Akademi YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu da şimdiden beğenerek bize destek olmaya devam edebilirsin. Teşekkür ediyorum. Hazırsan hemen başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar mayoz bölünmeye giriş yapmadan önce size iki tane bilgi vereceğim ve bu iki bilgiyi aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Arkana yaslan, bu iki bilgiyi iyi dinle. Şimdi mayoz bölünmenin amacı ne? Mayoz bölünme üreme hücrelerini oluşturmak için gerçekleşiyor. Yani üremeyi sağlamak için gerçekleşiyor mayoz bölünme. Bu bilmemiz gereken noktalardan biri. İkincisi de mayoz bölünme sonucu kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Senin, benim, doğadaki bütün canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayan, aynı tür canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayan şey ne? Mayoz bölünme, kalıtsal çeşitliliği sağlıyor. Bu iki bilgi bizim hemen hemen her soruda karşımıza çıkacak, her kitapta karşımıza çıkacak. O yüzden bu iki bilgiyi aklının bir köşesine yaz. Hazırsan o zaman devam edeceğim şimdi. Mayoz bölünmenin özellikleri ne demekmiş onlardan bahsedeceğim. Şimdi ne dedik? Mayoz bölünmeyi eşeyli üreyen canlılar gerçekleştiriyor. Ve üreme ana hücrelerinden üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayan bölünme dedik. Bakın bu önemli. Hangisi önemli? Üreme ana hücresi önemli. Ne demek üreme ana hücresi? Şimdi üreme ana hücresi bölünme geçirecek, üreme hücresi oluşturacak, tamam mı? Üreme hücreleri mayoz bölünme geçiremiyor. Üreme ana hücreleri mayoz bölünme geçiyor. Bu çok sık çeldirici olarak karşımıza çıkıyor, tamam mı? Unutmayın, bakın üreme hücreleri mayoz geçirmez. Üreme ana hücreleri mayoz geçirir. Unutmuyoruz. Bölünme sadece çok hücreli canlılarda üreme amacıyla gerçekleşiyor. Nasıl oluyor bu olay bakalım. Şimdi bir tane dişimiz var. Bu dişimiz 2N kromozoma sahip. Burada da bir erkeğimiz var. Bu erkeğimiz de 2N kromozoma sahip. Şimdi bunların üreme ana hücreleri, bakın üreme hücreleri demiyorum. Üreme ana hücreleri mayoz bölünme geçiriyor. Dişinin üreme ana hücresi mayoz bölünme geçirince ne oluşuyor? Yumurta oluşuyor arkadaşlar. Dişinin üreme hücresine yumurta adını veriyorum. Erkek üreme hücresi, üreme ana hücresi mayoz geçirince ne oluşuyor? Sperm oluşuyor. Erkeklerin üreme hücresine de sperm adını veriyorum. Şimdi bunlar mayoz bölünme geçirmesi sonucu kromozom sayıları yarıya düşüyor. Bakın buradaki gibi. 2N kromozomluydu üreme ana hücresi ama mayoz bölünme geçirdi, N kromozomu düştü. Yine erkeğin de aynı şekilde. Üreme ana hücresi 2N kromozomluydu.
Mayoz bölünme geçirdi, sperm hücresi N kromozomlu oldu. Şimdi yumurta ve sperm bir araya gelerek bir olay gerçekleştiriyor. Bu olaya ben döllenme adını veriyorum. N kromozomlu yumurta hücresi ile N kromozomlu sperm hücresi bir araya geliyor. 2N kromozomlu zigotu oluşturuyor. İşte yavru oluşumu buradan itibaren başlıyor. Sperm ve yumurta hücresi döllendi ve kromozom sayısı yine 2N'e çıktı. Yumurtanın N kromozomuyla spermin N kromozomu birleşti ve zigot 2N kromozomlu oldu. İşte mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya indi. Döllenme olayı ile de tekrar kromozom sayısı 2 katına çıktı. Bu olay sayesinde, bu çok önemli, arkana yaslan iyi dinle. Bu olay sayesinde kromozom sayısının nesiller boyu aynı kalması, sabit kalması sağlanıyor. Eğer mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya inmeseydi ve sürekli devam etseydi ne olurdu? Dişi bireyin yumurta hücresi 2N kromozomlu olsaydı, sperm de 2N kromozomlu olsaydı, döllenme sonucu bunlar 4N kromozomlu olurdu. Sonra bu 4N kromozomlu çocuğun yavruları olsaydı, 4N ile 4N birleşir 8N. Sürekli kromozom sayısı artarak devam ederdi ve tür içindeki kromozom sayısıyla ilgili bilgi sahibi olamazdık. Kromozom sayısının sabit kalmasını sağlayan bölünme çeşidi nedir o zaman? Mayoz bölünmedir, tamam mı? Mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya düşüyor. Daha sonra döllenme olayı ile kromozom sayısı iki katına çıkıyor. Tekrar burada oluşan yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirdiği zaman yarıya düşüyor. Yine tekrar döllenme olayıyla iki katına çıkıyor. İşte bu sayede nesiller boyu bütün insanların 46 tane kromozomu oluyor sağlıklı insanların. Bunlardan 44 tanesi vücut kromozomu, 2 tanesi de eşey kromozomu. İşte bu 2 tane eşey kromozomuna ben 2N ile sembolize ediyorum, gösteriyorum, tamam mı? Şimdi zigot oluştu ya. Zigot da artık döllenme meydana geldi. Zigot oluştu, büyüyüp gelişecek. Büyüyüp gelişmesini hangi bölünme sağlıyor? Daha önce işlemiştik. Mitoz bölünme sağlıyor. Zigot oluştuktan sonra mitoz bölünmeler geçirerek hücreler sürekli çoğalarak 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 büyüyüp gelişecek ve embriyoyu oluşturacak. Embriyo da daha sonra fetüste dünyaya geldiği zaman bebeği oluşturuyor. İşte bir insanın yaşam döngüsü bu şekilde meydana geliyor. Eğer burayı anladıysak mayoz bölünmenin genel özelliklerinden şöyle bir bahsedelim. Hadi gelin. Mayoz bölünme sonucunda 4 tane yeni hücre oluşuyor. Bakın şurada bir şema var. 4 tane yeni hücre oluşmuş. O zaman şu mayoz bölünme geçiyorsa bu hücre, bu ne hücresi? Üreme hücresi diyebilir miyim?
Diyemem. Bakın dikkat. Üreme ana hücresi. Tamam mı? Bu üreme ana hücresi 2N kromozomludur ve mayoz bölünme geçirir. Mayoz bölünme geçirdikten sonra da en altta gördüğünüz gibi 4 tane yeni hücre oluşur. Üreme ana hücrelerinde görülür dedik biraz önce. Üreme hücrelerin oluşmasını sağlar. O zaman burası üreme ana hücresi ise neyi sağlayacak? Şu oluşanlar üreme hücreleri olacak değil mi? Üreme hücrelerin oluşmasını sağlıyor mayoz bölünme ve kalıtsal çeşitlilik sağlıyor. Ne demek kalıtsal çeşitlilik? Genetik yapımızın birbirinden farklı olması demek. Bakın şurada opsiyonel bir fotoğraf bıraktım. Bakalım beni tanıyabilecek misiniz burada? İşte şu ben, Merve öğretmen. Bu benim ablam, bu da benim kardeşim. Şimdi biz aynı anne ve babadan doğduk. Aynı kalıtım materyallerini taşımamız gerekiyor değil mi? Ama neden birbirimizden farklıyız? Evet benziyoruz çünkü benzer DNA modelimizi taşıyoruz. Annemiz babamızdan benzer genleri aldık ama birbirimizden farklılıklarımız var. İşte bu farklılığı sağlayan şey ne? Mayoz bölünme. Mayoz bölünme kalıtsal çeşitliliği işte bu şekilde sağlıyor. Hadi devam edelim. Oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücrenin genetik yapısından farklıdır. Şimdi burada bir hücre, 4 tane hücre oluştu. Hatta bu 4 hücrenin de genetik yapısı birbirinden farklı. Bu 4 hücrenin bu ana hücreden de genetik yapısı birbirinden farklıdır diyeceğim. Mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşiyor. Nasıl bu iki aşama dedik? Şimdi iki tane çekirdek bölünmesi, iki tane sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. Mayoz bölünmenin şu aşaması mayoz 1 olarak adlandırılıyor. Şurası da mayoz 2 olarak adlandırılıyor. Tamam mı? Bu iki bölünmede iki kere çekirdek bölünmesi, iki kere de sitoplazma bölünmesi meydana geliyor. Neden? Çünkü mayoz 1, mayozda kalıtsal çeşitliliğin sağlandığı bölünme tipi, tamam mı? Yani kalıtsal çeşitlilik mayozun hangi bölümünde sağlanıyor? Mayoz 1 bölümünde sağlanıyor, tamam mı? Mayoz 2 de biraz daha mitoz evrelerine benziyor ve orada da yeni hücrelerin oluşması sağlanıyor. Mayoz bölünme ne zaman başlar? Ergenlikte başlar. Yani ergenliğe girdiğiniz andan itibaren mayoz bölünme geçirir üreme ana hücreleriniz. Üreme dönemi boyunca da devam eder. Bir hücre yalnızca bir kez mayoz bölünme geçirebilir. Neden? Çünkü şu üreme ana hücresi mayoz bölünme geçirdiği zaman 2N kromozomluydu ya. N kromozomlu yeni hücreler oluşturdu. İşte bu N kromozomlu yeni hücre döllenme olayı meydana getirmeden mayoz bölünme geçiremez. O yüzden geçirse N kromozomu var. N bölü 2 kromozoma mı düşecek? Düşemez. Yarım kromozom diye bir şey yok. Bir tane kromozomu N kromozom gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bir hücre sadece bir kez mayoz bölünme geçirebilir diyeceğim. Mayoz bölünme birbirini takip eden evrelerden oluşuyor. Hadi gelin bu evrelere bir bakalım. Şimdi üreme ana hücrelerinde gerçekleşen mayoz bölünme dedik ki birbirini takip eden mayoz 1 ve mayoz 2 evrelerinden oluşuyor.
Her iki bölünmede de önce çekirdek bölünmesi, yani mayoz 1'de de çekirdek bölünmesi var, mayoz 2'de de çekirdek bölünmesi var. O yüzden iki tane, yani iki kere çekirdek bölünmesi. Mayoz 1'de de sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor, mayoz 2'de de sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. O yüzden burada da iki kere mayoz boyunca sitoplazma bölünmesi gerçekleşir diyeceğim. Şimdi nereye kadar mayoz 1, nereye kadar mayoz 2? Şimdi bölünme başladı arkadaşlar burada. Ve iki tane hücre oluşana kadar mayoz 1 evresi gerçekleşti. Ne demiştim birkaç saniye önce? Mayoz 1 kalıtsal çeşitliliğin gerçekleştiği yer. Mayoz 1'de kalıtsal çeşitliliği sağlayan parça değişimi olayı görülüyor. Biraz sonra mayoz 1 evrelerini anlatırken hangi evrede olduğundan bahsedeceğim bu olayın. Parça değişimi olayı sayesinde mayoz 1'deki kısımda kalıtsal çeşitlilik sağlanıyor. Kalıtsal özelliklerin farklı olması sağlanıyor. Mayoz 1 sonunda iki tane yeni hücre oluştu. Bu iki yeni hücre de mayoz 2 gerçekleştiriyor. Bu iki hücrenin bölünmesinden sonra oluşacak evrelere ben mayoz 2 diyorum, tamam mı? Mayoz 2 böyle mitozun evrelerine benziyor. Yazalım. Mitozun evrelerine benzediği için de aslında burada kalıtsal çeşitliliği sağlayan olay görülmüyor. Tamam mı? Şimdi önce mayoz 1 evrelerini detaylı anlatacağım. Sonra da mayoz 2 evrelerini detaylı anlatacağım. Sonra mitoz ve mayoz arasındaki farklara değinip dersimizi bitireceğim. Hadi mayoz 1'e bakalım. Şimdi ilk önce bölünme gerçekleşmeden önce hücrenin ona bir hazırlık yapması lazım. Öncelikle bir hazırlık evresi var. Bu hazırlık evresinde ne yapıyordu mitozda? DNA kendini eşliyordu. Yine mayoz bölünmede de DNA kendini eşleyerek miktarını iki katına çıkartacak. Hücrenin yaşamsal faaliyet olayları artacak, metabolizmanın hızı artacak, protein sentez hızı artacak, enerji üretimi artacak. Ben artık hazırım, bölünme gerçekleştirebilirim diyecek. Protein sentezimi tamamladım. Metabolizmamı hızlı hızlı çalıştırıyorum ve fazlaca da enerji ürettim. Artık enerjim bölünmeye yetecek düzeyde var, bölünebilirim diyor ve DNA'ya bölünme emrini veriyor. Sonra gelelim birinci evreye. Birinci evrede çekirdek zarı, bakın şu kromozomların etrafını saran çekirdek zarı eriyor ve serbest kalan kromatin iplikler homolog kromozomu oluşturuyor. Bu ne demek öğretmenim, homolog kromozom kavramını yeni duydum diyorsanız anlatıyorum. Şimdi homolog kromozom ne demek biliyor musunuz? Biri anneden, birini de babadan aldığım genler. Bunlar yan yana geliyor. Yani ben şu mesela mor olanı annemden, turuncu olanı da babamdan aldım. Bu homolog kromozomlar yan yana geliyor. Kalıtsal çeşitlilik bu birinci evrede gerçekleşiyor. Nasıl mı? Homolog kromozomların şöyle göstereceğim. Bakın Parçaları, kromatitleri var ya, bu kromatitleri, kardeş kromatitleri arasında böyle aynı genlerin olduğu kısım. Ne demek aynı genler? Şimdi homolog kromozomlar aynı özellikteki genleri taşıyor ya. Ne demek? Mesela saç şeklini taşıyan gen şurada, bununki de burada. Bunların arasında bir parça değişimi meydana geliyor. İşte bu parça değişimi sonucu genler arasında kromozomların yapısı değişiyor, tamam mı? İşte bu kromozomların yapısı değişince ne oluyor? Genetik materyal değişmiş oluyor ve genetik materyaldeki o nükleotitlerin dizilimi de değişince kalıtsal çeşitlilik sağlanmış oluyor. Bu kardeş kromatitler arasında gerçekleşen parça değişimi crossing over olarak da adlandırıyor. Şuraya yazayım, bazı kaynaklarda crossing over gerçekleşir deniliyor. Crossing over da parça değişimi demek. Birinci mayoz 1'de birinci evrede gerçekleşen crossing over olayı, yani parça değişimi olayı kalıtsal çeşitliliği sağlıyor. Parça değişimi bitti. Ne olacak? İkinci evreye geçecek artık. İkinci evrede homolog kromozomlar hücrenin ortasına ikili sıra şeklinde yan yana diziliyor. Bakın bunu mitozdan da bahsedeyim şurada bir. Bakın mitozda nasıldı? Kromozomlar DNA'nın ortasına şöyle diziliyordu. Burası ortası değil ama ortası gibi düşünün. Hatta şunu sileyim, dur. Ortaya denk gelsin orası. Şöyle, tamam mı? Böyle ortaya diziliyor. Ama bunlar homolog kromozomlar ya, birbirinden ayrılmak istemiyorlar. Mayoz bölünmede geliyor. Bunların yanına da şöyle bir tane daha çizemedim ya. Böyle ikili sıra şeklinde diziliyor. Eğer size görsel vererek, yani evrenin görselini vererek bu mayoz mudur mitoz mudur diye sorarsa, eğer bu şekilde ikili ise mayoz diyeceğim ama şöyle tek sıra şeklindeyse de mitoz olarak adlandıracağım onu, tamam mı? Buradan ayırt edebilirsiniz. İşte homolog kromozomlar ikinci evrede böyle ikili sıra şeklinde hücrenin ortasına, ekvatoral düzlemine diziliyorlar. Kromozomlar yine mitozda olduğu gibi ikinci evrede mayozda en belirgin şekilde görülüyor, tamam mı? Bizim kromozomları en belirgin gördüğümüz evre ikinci evredir diyorum. Sonra buradaki kromatin iplikler tutuyor bu şeyleri, kromozomları ortalarından böyle yakalıyor. Şuralarından yine tekrar göstereyim. Böyle kutuplara doğru çekmeye başlıyor. Bakın hafif de sitoplazmamızda böyle bir boğumlanma var. İşte bu evre üçüncü evre, yani homolog kromozomların kutuplara doğru böyle çekildiği evreye üçüncü evre adını veriyorum. Ve bu evrede kromozom sayısı yarıya iniyor. Şimdi hücremiz burada 2N kromozomluydu. Artık burada N kromozomlu 2 tane hücremiz oluşacak. Çünkü bakın böyle boğumlanmaya başladı.
Devam ediyorum. Kromozom sayısı yarıya indi ve dördüncü evreye geçtim. Zıt kutuplara çekilen kromozomların etrafı çekirdek zarı ile tekrar çevriliyor. Bakın burada çekirdek zarları tekrar oluşmaya başlamış ve iğ iplikleri kayboluyor. Sitoplazma boğumlanıyor. Sitoplazma bölünmesi gerçekleşecek. Artık mayoz sonucunda da N kromozomlu iki tane yeni hücre oluşuyor mayoz 1'in sonunda. Şimdi bu oluşan iki tane N kromozomlu hücre mayoz 2 geçirecek. Hadi gelin mayoz 2'nin de evrelerinin özelliklerine bir bakalım. Şimdi mayoz 2'deki birinci evrede bu etraftaki çekirdek zarları tekrar erimeye başlıyor ve sonunda eriyor. Ve ikinci evreye geçiyor. İkinci evrede kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine tek sıra halinde diziliyor. Bakın mitozdaki gibi yine böyle ikili ikili değil, homolog kromozomlar, sadece tek kalan kromozomlar böyle ikili ikili şekilde ekvatoral düzleme diziliyorlar tek sıra halinde. Üçüncü evrede genetik yapısı farklı çünkü bunlar mayoz 1'deyken parça değişimi gerçekleşmişti. Bakın burada bir tane kromozom var. Ucunda buradaki kırmızı kromozomun bir genini almış diyebilirim. Parça değiştirmiş ya. İşte genetik yapısı birbirinden farklı olan kardeş kromatitler İğ iplikleri yardımıyla, şunlar iğ iplikleri zıt kutuplara doğru çekiliyorlar 3. evrede. Gelelim 4. evreye. Kromatin iplikler tekrar kısalıp kalınlaşarak kromozom halini alıyorlar ve iğ iplikleri tekrar oluşuyor ve çekirdek zarı oluşmaya başlıyor. Buraya yanlış yazmışım. Bunu hemen düzeltiyorum. Çekirdek zarı oluşmaya başlıyor. Çekirdek zarı oluşmaya başladıktan sonra artık sitoplazma da yavaş yavaş boğumlanıyor. Çünkü bu hayvan hücresi. Sitoplazma bölünmesi hayvan hücrelerinde boğumlanma ile, bitki hücrelerinde de ara lamel oluşumu ile gerçekleşiyor. Zaten biraz sonra ondan bahsetmişim. Çekirdek zarı tekrar oluşmaya başlıyor. Sitoplazma bölünmesi de başlıyor ve mayoz 2 sonunda 4 tane N kromozomlu hücre oluşuyor. Bu sitoplazma bölünmesinden tekrar bir bahsedeyim. Çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma bölünmesi başlıyor. Ve sitoplazma bölünmesi biraz önce de söylediğim gibi hayvan hücrelerinde boğumlanma ile, bitki hücrelerinde de ara lamel oluşumu ile gerçekleşiyor. Mayoz 2 sonunda genetik yapısı birbirinden farklı 4 adet N kromozomlu hücre oluşuyor. Bu 4 hücrenin genetik yapıları birbirinden farklı. Ana hücrenin de, yani üreme ana hücresinden de farklı. Peki bu oluşan hücreler ne hücresi? Üreme hücresi arkadaşlar.
İşte bu kadar basit mayoz bölünme konusu. Birkaç kere böyle görsellerin üzerinden, evrelerin üzerinden geçtiğiniz zaman kafanıza oturmuş olacak. Şimdi ben hızlıca bir tekrar edeceğim. Mayoz 1'de ne oluyordu, mayoz 2'de ne oluyordu bahsedeceğim. Şimdi mayoz 1'in ilk evresinde kalıtsal çeşitliliği sağlayan parça değişimi meydana geliyordu, değil mi? Neydi bu olay? Crossing over olarak adlandırılıyordu ya da parça değişimi olarak adlandırılıyordu. Birinci evrede kalıtsal çeşitlilik sağlanıyor. Bu olayda parça değişimi olayıyla meydana geliyor. Sonra homolog kromozomlar oluşuyordu birinci evrede. Bu homolog kromozomlar biri anneden diğeri babadan gelen kromozomlardı. Bu kromozomların kromatitleri arasında parça değişimi oluyordu. Sonra bu homolog kromozomlar ikinci evrede ikili sıra şeklinde dizilirler arkadaşlar. Hücrenin ortasına ikili sıra şeklinde homolog kromozomlar diziliyor. Daha sonra iğ iplikleri kromozomları uç noktalarından yakalayıp kutuplara çekiyor. Bu kutuplara çekildiği zaman kromozom sayısı bu üçüncü evrede yarıya düşüyor. Sonra dördüncü evrede de bu hücremiz 2N kromozomluydu. Dördüncü evrede N kromozomlu iki tane yeni hücre meydana geliyor. Burası mayoz 1, kalıtsal çeşitliliğin sağlandığı kısımda. Mayoz 2 biraz daha mitoza benziyordu. Bakalım burada oluşan iki tane N kromozomlu hücre artık geldiler buraya. Her biri ayrı ayrı bölünme gerçekleştirecek. Birinci evrede çekirdek zarı eriyecek ve kromozomlar serbest kalacak. Daha sonra bu kromozomlar böyle ekvator düzlemine tek sıra halinde dizilecek. Yine aynısı alttaki hücre de aynılarını gerçekleştiriyor. Ben alttakine yazmıyorum. Daha sonra iğ iplikleri bu kromozomları yakalayacak ve kardeş kromatitleri böyle kutuplara doğru çekecek. Daha sonra çekirdek zarı burada tekrar oluşmaya başlayacak ve hem çekirdek bölünmesi hem sitoplazma bölünmesi gerçekleştikten sonra N kromozomlu iki hücre oluşacak diyorum. Alttaki hücreden de yine N kromozomlu iki tane hücre oluştu. Mayoz bölünme sonucunda toplam 4 yeni üreme hücresi oluştu. Peki şurada bölünme gerçekleştiren hücrem ne hücresi? Üreme ana hücresi arkadaşlar. İşte mayoz bölünme evreleri de bu kadar. Şimdi mitoz ve mayoz arasındaki farklara değinelim ve dersimizi bitirelim. Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülürken mitoz bölünme vücut hücrelerinde gerçekleşiyor.
Mayoz bölünmenin amacı üreme hücrelerini oluşturmak. Mitoz bölünmenin amacı büyüme, onarım ve üremedir. Hangi canlılarda üreme? Tek hücreli canlılarda üreme sağlar, değil mi? Mayoz bölünme sonucunda N kromozomlu 4 yeni hücre oluşuyor ama mitoz sonucunda 2N kromozomlu 2 tane yeni hücre oluşuyor. Mayoz bölünme kalıtsal çeşitliliği sağlarken mitoz bölünme kalıtsal çeşitliliği sağlamıyor arkadaşlar. Mayoz bölünmede ana hücre ve yavru hücreler birbirinden farklı. Neden? Çünkü kalıtsal çeşitlilik var. Ama mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik sağlanmadığı için ana hücre ve yavru hücreler birbirinin aynı oluyor. Mayoz bölünme ergenlikte başlıyor. Üreme dönemi boyunca devam ediyor. Üreme dönemi bittikten sonra mayoz bölünme gerçekleştirmiyor üreme ana hücrelerimiz. Ama mitoz bölünme döllenme olayı başladıktan itibaren, yani sperm ve yumurta hücresi birleştikten itibaren tüm yaşam boyunca devam ediyor mitoz bölünme. Mitoz bölünme o yüzden hücrelerimizin genç kalması için de önemli. Sadece eşeyli üreyen canlılarda görülüyor mayoz bölünme. Çünkü sperm oluşması lazım, yumurta oluşması lazım. Bunlar bizim eşey hücrelerimiz. Ama mitoz bölünme bütün canlılarda görülüyor. Yani hem eşeyli üreyen canlılarda büyüme, gelişme ve yaraların onarımını sağlamak için hem de tek hücreli canlılarda üremeyi sağlamak için mitoz bölünme görülüyor. Mayoz bölünmede iki tane çekirdek, iki tane de sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. Çünkü bir mayoz bir kısmı var, bir de mayoz iki kısmı var. İki kısımda da hem sitoplazma bölünmesi hem çekirdek bölünmesi gerçekleştiği için ikişer kez gerçekleşiyor. Ama mitoz sadece bir kez sitoplazma, bir kez de çekirdek bölünmesi gerçekleştiriyor diyebilirim. Mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşirken mitoz bölünme bir aşamada gerçekleşiyor ve bir hücre sadece bir kez mayoz bölünme geçirebilirken bir hücre defalarca kez mitoz bölünme geçirebiliyor. İşte mayoz ve mitoz arasındaki bu farkları da bildiğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir soru kalmayacak. Hala kanalıma abone olmadıysan ve videoyu beğenmediysen videoyu beğenmeyi unutma. Bu tarz içeriklerden daha fazla ve önce haberdar olmak istiyorsan bunu yapmalısın. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Bize desteklerini esirgeme. Hoşça kal.